Paralel park alanına geldiğimizde öncelikle hızımızı azaltıyor ve sağ sinyalimizi açıyoruz. Dubalarla aramızda belli bir mesafe oluşturduktan sonra işaretli dubamızı aracımızda kelebek camı varsa kelebek camında, eğer yoksa da arka camın köşesinde gördükten sonra kaybedene kadar ilerliyoruz. Ardından geri vitesi alıp direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Geri geri gelirken park edeceğimiz yerin arkasında bulunan 3 dubanın tamamını görmemiz gerekiyor. Üçüncü dubayı da net bir şekilde gördükten sonra aracı durdurup direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Ardından geri geri gelirken işaretli dubamızı bu sefer sağ aynamızın arkasında kapatmamız gerekiyor. Kapattıktan sonra aracımızın direksiyonunu tam sol yapıyor ve sağ aynamızı aşağı indiriyoruz. Geri geri gelmeye devam ediyor ve sağ iki lastiğimizi sarı çizgiye konumlandırmaya çalışıyoruz. Sağ aynamıza bakarak aracımızın paralelliğini sağladıktan sonra aracı durduruyor ve parkımızı tamamlamış oluyoruz. Çıkış yapmak için öncelikle vitesimizi ileri konuma, manuelse birinci vitese alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıp sol sinyalimizi açıp yolu kontrol ederek çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Çıkıştan sonra aracı durdurup sol sinyalimizi açıyor, komisyonun binmesini bekliyoruz. Komisyon bindikten sonra park alanından ayrılıyoruz. Herkese sınavda başarılar.